Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Meryem Gökdemir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgiyle selamlıyorum sizleri arkadaşlar. Bayramın bugün dördüncü günü. Bugün ben bahçeye geldim. Artık patatesleri kazma zamanı diye. Şimdi artık patateslerimizi kazacağız arkadaşlar. Şurada arkamda. Burası benim patateslerim görüldüğü gibi. Bunları şimdi beraber kazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün patateslerimizi kazıyoruz. Patatesleri beraber ektik. Beraber otlarını aldık. Şimdi beraber patateslerimizi kazıyoruz. Bunları kazmasak olmaz. Öyle arkadaşlar. Mısırlarımı da ekeceğim. Hazırladım mısırlarımı da şöyle. Meşhur olan 8 sıralı mısırımdan ekeceğim arkadaşlar. 2, 4, 6 ve 8. Bunu yukarıdan atınca kırılmış. Bunları da ekeceğim arkadaşlar. Ama şimdi patateslerimizi kazacağız. Daha sonra da mısırlarımızı ekeceğiz. Patatesler çok otlanmış arkadaşlar. Kimse yardım etmiyor. Ramazan boyunca da gelip kazamadık. Şimdi patateslerimizi kazacağız. Allah nasip ederse yarın da bunlara gübre atacağız. Gübre getireceğiz. Yarın da gübrelerini atacağız.
Arkadaşlar bu patateslerimizin boğazlarına bolca toprak çekiyoruz. Bunların boğazlarına bol toprak çekmezsek patatesler patates yapmaz. Şöyle boğazlarına şöyle arkadaşlar bol bol toprağımızı çekiyoruz. Patateslerimiz bol patates versin diye. Çok da ot yapmamış arkadaşlar ama bu patatesleri kazmadan da patatesler olmuyor. Mecburen kazıp otlarını temizleyeceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, bu da benim badem ağacım. <clears throat> Ama çiçeklerini uçurdu arkadaşlar. Şöyle. Ama çağla yok. Neden yok? Badem yapmamış. Yanında başka badem olmadığı için olabilir mi arkadaşlar? 3-4 senelik badem bu. Tamam, ağacı küçük ama ya da bu arkadaşlar aşısız olduğu için olabilir mi? Bunu ben kendim bademden kendim yetiştirdim saksıda. Saksıdan getirip buraya bahçeye ektim. Acaba ondan da badem yapmıyor olabilir mi acaba? Merak ettim. Evet arkadaşlar, şöyle mısırlarımı da size göstereyim. Burada mısırlarımı ocak açtım. Şöyle 2-3 tane. Bakın.
Güneşten ben göremiyorum arkadaşlar. Herhalde ki siz görürsünüz. Şöyle birkaç tane daha. Biz bunları böyle küçük küçük açarız. Ocak deriz arkalarıma. Atıyorum. Bir de bunlara su getirdim arkadaşlar. Su da dökeceğim. <clears throat> Şöyle. Benim bir tane babaannem vardı. 15, 16, 17 yıl oldu vefat edeli. Bize derdi ki bahçene, toprağına ne ekersen onu bulursun. Bir de derdi ki el alemin dolu bucağına gideceğine kendi boş bucağına git derdi arkadaşlar. Büyüklerin sözleri çok önemli. Şimdi karşımıza çıkıyor. Evet. Şimdi mısırlarımı ocaklara attım. Bunları niye çok attım diye de bilirsiniz ama çıkmazsa bazen karıncalar çekiyor. Bir tane iki tane yine çıkan olur belki diye. Onun için çok çok atıyorum. Bunlara izniyle bir hafta sonra filan bunlar çıkmaya başlar inşallah. O zaman yine video çekerim size arkadaşlar. Şöyle mısırlarımın üstüne sularını da vereceğim ve üstlerini kapatacağım. Evet arkadaşlar, siz neler ekiyorsunuz? Nerelerde, hangi şehirlerde, hangi köylerde neler ekiyorsunuz? Yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Ben böyle zamanı geldikçe her şeyi bulup ekmeye çalışıyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma izlemeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.